Kemal geldi Deze. Hoş geldin Kemal abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk ana.
Hadi tez otur, çorba soğumasın.
Dur hele ana, bir elimi yüzümü yıkayayım.
Çorba yapayım diye bir çömce yağ istemeye gittim Fattum kızıma. Tutturdu ben yaparım çorbayı diye. Elimi hiçbir işe sokturmadı bugün. Maşallah çok hamarat.
Siz yemiyorsunuz mu?
Sen gecikince biz Fattum kızımla yedik.
Nasıl olmuş Kemal abi?
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ben artık gideyim, babam merakta kalmıştır.
Otursaydın kızım.
Başka zaman gelirim Deze. Hadi kalın sağlıcakla.
Güle güle. Dakkuremi'ye selam söyle.
Baş üstüne.
Ayıp bu yaptığın oğul. Kız uğraştı, didindi sana çorba pişirecek diye. İnsan hiç değilse bir güler yüz gösterir.
Benim gülecek halim mi var ana? Bütün gün it gibi çalışıyorum zaten fabrikada.
E, bitirmedin çorbanı oğlum.
Doydum ana.
Ee kurban? Bugün gene bizim mahalleyi dağıtmışsın.
Sen nereden duydun?
Bizim deli karı söyledi. Ne oldu be?
Yok bir şey. O Yusuf denen dışarı attıydım da onu söylüyor.
İyi etmişsin Cemşir. Sen bugüne bugün Muzaffer Bey'in ırgat başçısı bir ağasın. Ağa dedin mi? Böyle herkes tir tir titremeli. Hizaya geçmeli. Senin bu baban var ya, senin bu baba. Sen bunu bir de gençken göreceksin. Böyle belinde halis Trablus kuşağı, bacaklarında İngiliz laciverdinden şal var, ayaklarında da cici sarısından Yemeniler. Bir de çapkındı ki. He mi Cemşir?
Öyle miydi Berber Reşit?
He, tas tamam öyleydi.
Cevap ver bakalım Cemşir ağa. Değil, cevap ver bakalım.
Ne cevabı lan?
Ne cevabı olacak lan Allahsız? İstanbul gecelerini diyorum. Yediğin karıları anlat. Anlat bakalım. Kaçtan aşağı olmaz.
Kaçtan istersen oğlum. Kaçtan istersen.
Vay Allahsızlar vay. Rakılar bizsiz içilir, mezeler bizsiz yeniyor, plaklar bizsiz dinleniyor, sohbetler bizsiz ediliyor. Kimse de Zaloğlu nerede diye sormuyor ha.
Zaloğlu hoş gelmişsin kurban.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyur otur gel.
Eyvallah, eyvallah.
Hoş geldin Zaloğlu.
Hoş bulduk.
Bugün niye geciktin böyle?
Niye mi geciktim? Şuradaki belediye abdesthanesine girdik. İşiyek dedik. Bir tane kravatlı efendi. Ayağına basmışız. Çüş dedi.
Sağa. Diyor.
He ya. Nevrim nönnü ki o kadar olur ha. Baktım bu çıktı gidiyor biliyor musun? Gittim bunun peşine. Yakaladım bunu ensesinden döndürdüm. Dedim lan sen kime çüştün?
Bak hele.
He aynen öyle oldu. Ondan sonra etraftan yetiştiler biliyor musun? Ya dediler bırak neticede bir kravatlı züppedir. Sen koskoca Muzaffer Ağa'nın yeğenisin dediler. Şöyle baktım. Sonra düşündüm biliyor musun? Baktım böyle lan ciğeri iki para etmez. Bir tane koysan yarısı boşa gidecek. Git lan dedim. Git git Allah'ından bul. Yolladım gitti öyle biliyor musun?
Tabii.
Ee, hani benim çatal, tabak, kadeh, ha? Dayım Muzaffer Bey zannalyeyi kaptığı gibi paşanın kafasına geçirivermiş biliyor musun? Paşa da öyle maşa değil ha. Sultan Hamit Paşası ki böyle omuzları falan tekmil nişan dolu biliyor musun?
Tabii tabii.
Hadi, hadi, hadi. Aa.
Giritli, şunun dolusunu getir.
Ramazan Bey kardeşim, vallahi bildiğiniz gibi değil bre. Resmen tebligat verdiler bre. Gece on birden sonra açık olan içkili yerler kapatılacak, mühürlenecek bre more.
Şunun diyorum dolusunu getir.
Ramazan Bey kardeşim, ekmeğimde edeceksiniz bre.
Lan sana şunun dolusunu getir diyorum ya, Allah Allah. Neden ediyorsun lan? He?
Lan koskoca ve Muzaffer Bey'in yeğenine karşı bu ne terbiyesizlik?
Allah Allah, içiyoruz burada görmüyor musun he? Bu nasıl bir davranış kardeşim?
Lan. Lan.
Allah Allah, burada içiyoruz değil mi biz?
Lan.
Şuna bak.
Ne oluyor burada?
Aa, Bekçi, buraya gel.
Lazımsa sen gel.
Sana gel diyorum.
Sen kim oluyorsun da ayağına gelecekmişim ha?
Ee, bir otur hele otur. Tamam sen bir otur.
Benim kim olduğumu anlat şunu.
Ben anlatacağım, siz bir dakika. Efendi sen Bekçi efendi kusura bakma ya.
Kim bu hırt?
Ne güzel söylediniz. Hırt işte. Bu hırtın biri. Siz Muzaffer Bey'i tanıyor musunuz?
Duymuşluğum var.
Ha işte bu hırt onun yeğeni. Ama şimdi yani bunun böyle bağırıp çağırdığına siz bakmayınız. Bu, bu aslında bu dayısından izinsiz tavuk bile kesemez yani. Ama işte görüyorsunuz biraz da sarhoş olmuş. Yani sarhoş olduğu için biraz lafları da toparlarken biraz şey yapıyor yani. Kusura bakmasanız abi.
Senin gül hatırın için bu seferlik.
Hay yaşayasın be Bekçi Efendi be.
Anlat ona, öyle herkese cart curt sökmez.
Ta
Bir daha geldiğimde de burayı kapanmış göreceğim. Tamam mı?
Emrin başım üstüne. Tamam, gitti.
Anlattın mı benim kim olduğumu?
Anlattım zaten o saat şafak attı. Enayi. E tabii bir de senin de kim olduğunu da tanıdı.
Bırakmadınız ki beni. Beni bırakacaktınız. Ben onun ağzını burnunu kırar eline verirdim. Biliyor musun?
Ya tamam hele. Tamam. Yettiniz. Kalkın gidelim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.